Aşağıda üçgen, e, kare ve yıldız sembolleriyle bazı sayılar arasında ilişkiler kuruluyor. Üçgen olduğunda şu iki e, sayı çifti birbiriyle yer değiştiriyor. Bakın kare olduğunda şunlar kendi arasında yer değiştiriyor. Yıldız olduğunda da şu bununla yer değiştiriyor deriz. Şimdi burada bu sayı sırasıyla önce kare işlemine tabi tutuluyor. Kare işlemine tabi tutulduğunda şunlar yer değiştiriyor. beş A ve şunlar yer değiştiriyor. B bir sayısını elde ederiz. Sonra yıldız, şu kare diyelim. Yıldıza geçtiğimizde e, şu ikisi yer değiştiriyor. Yani şöyle yıldız diyelim. E, B bir e, şöyle gelirken beş A da yanına geliyor. Daha sonra üçgen olduğunda e, bu sefer yine bunlar yer değiştiriyor diyorduk. Yani beş A sayısı, pardon şu geçerken evet beş A sayısı, bu da B bir sayısı oluyor. Sonra dört basamaklı sayı bu sayısından dokuz yüz fazla. Yani şundan e, şunu çıkardığımızda A elli bir B sayısını çıkardığımızda sonuç dokuz yüz çıkıyorsa, bakın burada şu zaten beş bin. Şu beş bin bir yapar. beş bin bir eksi şurası da beş yüz on yapar. Şu yüz A, yüz A artı on B eksi bin A eksi B olarak buluruz ki bu dokuz yüze eşittir. Şimdi e, bu ifadeyi düzenleyelim biraz daha. Öncelikle mesela e, şundan şunu çıkartırsak dokuz B eksi dokuz yüz A yapar. Daha sonra e, şu ifade bakın e, beş bin bir, hatta şunu sol tarafa atarsak eksi bin dört yüz on yaparız. Çünkü bu tarafa eksi geçer. Şununla beraber çıkardığımızda bir, şurada ondan bir çıkarsa dokuz, dokuzdan dört çıkarırsak beş e, ve devamında da şurada da dörtten bir çıkarırsak üç buluruz ki bu sayıyı buluruz. üç bin beş yüz doksan bir. E, şöyle yapalım. Eşittir eksi üç bin beş yüz doksan bir diyelim. Bu oluşan sayıyı sağ tarafa atarak. Şimdi bu sayı bakın on, on sekiz, dokuza bölünür. Hepsi dokuza bölünür. O zaman şöyle yapalım. Eksi bir ile çarpalım. dokuz yüz A eksi dokuz B ki dokuz parantezinde yüz A eksi B yapar. üç bin beş yüz doksan bir çıkar. üç bin beş yüz doksan biri dokuza bölelim. üç kere vardır yirmi yedi. seksen dokuzda dokuz kere vardır seksen bir. seksen birde ise dokuz kere vardır üç yüz doksan dokuz. yüz A eksi B'dir. A yerine dört, B yerine bir yazarsak bu şart gerçekleşir. dört artı bir beş. Doğru seçenek A'dır.